Tane yiyeceğim.
Söyle söyle.
Ben uyanıyorum.
Bu kadar.
Ne olacağım ne olacağım?
Ne olacak ne olacak?
Ben beş tane yedim uyanığım.
Hadi.
Bir tane yedim saf.
Ben kerizim. Bir tane yedim. Ayıp ya.
Amca maskemle koruyun.
Her zaman bence uyanık olacağım.
Senin kimliği kim çalmış?
Kim girdi? Sana çalmış.
Cüzdan da yok senin ya.
Aldın mı sonuçta? Aldım.
Cüzdanı kim aldı?
Cüzdanı kim aldı cüzdanı?
Kaç para ceza?
Şaka yapmış.
Kaç para cezaydı?
Şaka.
Şaka olur mu lan manyak?
Ben şaka yapmadım, cüzdanı
Sen kaç
Ben.
düşürmüşsün cüzdanı.
Yani
para ödedin, kaç para?
Cüzdan düşmüş haberin yok.
düşürmedim.
Kaç para aldın sen? Kaç para ödedin kimliğe?
yirmi yedi lira da şaka o. Şaka.
Girdi mi sana? Saf sensin işte.
Bana geçirdi,
yirmi yedi.
Dur
Bana bak bana.
o geçirdi kısmı eklem oraya.
lan dur lan dur.
Bedavadan yirmi yedi lira girdi. Sen saf.
Yok be, devlet hep ben geçiriyorum.
Oğlum burası tatlı
Beni de çek beni.
Oğlum.
olmuş. Nereden
Ben konuşacağım.
Deme lan Ali.
oldu bu tatlı?
Ben konuşacağım.
Bunu da çek bu da.
Ben dünyanın en iyi
Sapılırsan bir bardakla kalırsın
Hadi bakalım. Aferin oğlum.
Ne oluyor lan?
mal gibi.
yüzde
Aferin baba.
Sarhoş mu oldun?
Emir. Sil şurayı sil.
Uyanık ol, üç beş bardak götür.
Emir döktü orayı.
Sarhoş mu oldunuz lan? Ne oldu?
Çakal ol.
Sil orayı.
Emir dök.
Ver şu bardağı,
Hıyar.
Sil bunu.
doldur şunu adama.
Ulan Emir ne yaptın lan? Sil onu çabuk sil sil.
Tamam.
Se- senin dublörün mü
Bir
Sen de in
var?
bardak da rakı içeceğim.
bakalım hayatım.
Senin ben bir bardak rakı içersen döveceğim ha.
Dublör mü senin?
İki şişe sana aldıracağım babana şimdi.
Ben daha ben uçamıyorum. Bu adama
Atayım mı şunu?
Senin işte yerine ona mı devret?
yani.
He, dublör.
Sen ne oraya geçiyorsun?
Ferhat sen ne içtin güzelleştin böyle?
Valla bundan önce iki bir açtım. Bunları da içtim. İyice mallaştım da.
Nasıl oldu?
Kendimi gene az çok biliyorum. Da.
Nasıl bir, nasıl biliyorsun?
Rakı
<laughs>
Az çok.
var ya oradan al bana rakı.
Sen yengeden nasıl izin aldın şimdi geldin?
Hangi yengene?
Rakıyı
Hanımdan hanımdan senin.
Anamdan.
Fırça yedin ya.
Ne vuruyor ya?
Ya o.
dörtlük rakıyı vermesin.
Fırça yedin.
Bırak onu da.
Ya sana izin vermedi ya. Bırak onu da ama.
Fırça yedin ya lan gördük ya.
Ya ben izin alırım. Bırak onu da.
Hemen geleceksin dedi gitti.
Amca buna da koyuyor.
Ya izin aldım mı sonuçta? Burada mıyım? Bitti. Şu an burada mıyım?
Ne dedin? Ne dedin ama ne dedin?
Ha çağırıyor bak ses geliyor seni çağırıyor.
Kim çağırdı?
Hanım Ferhat Ferhat dedi bak.
Yok. Yalan.
Ferhat dedi.
Hanım dedi Ferhat.
Soğuk su diyor.
Yalan.
Ben daha yeni geldim, iki tane götürdüm.
Çünkü ben onu tembihledim.
Ferhat.
Mustafa sen çek. Bunları çekme. Yalancı bunlar. Sen beni çek.
Ne dediler? Ne dediler?
Doğrucu doğrucu.
Bunlar ben doğrucuyuz. Tamam mı?
Ben ben.
Bu adam hiç içmedi.
Dublör o.
Ha.
Bu yalancı.
Su doldurmak lazım çeşmeye.
Bu yalancı.
Bu benim doğrularım. Bu adam bir bardak içti.
<laughs> Ben dublörüm.
Bu yalancı bu.
Başka içmedi.
Yalan konuş.
Bu adama yazık oldu. Oldu ama yazık oldu.
Hadi.
Bu adam üç beş bardak kaptırmaları lazım.
Kalktım onu. Sen onu bırak da Ferhat abi bir şey diyeceğim sana.
He.
Sen devlete nasıl geçiriyorsun?
Devlete nasıl geçirini geçer sana ne ama. Devletin amına koyayım boş ver.
<laughs>